Herkese merhaba. Babalar çocukların bakımında ve gelişimlerinin desteklenmesinde kendilerini anneler kadar sorumlu olarak görmeyebiliyorlar. Bu durum babaların çocukları ile ne kadar zaman geçirdiklerini, nasıl bir ilişki kurduklarını da belirliyor. Baba olana kadar çocuk bakımı ve desteklenmesi konusunda çok da yönlendirilmeyen, teşvik edilmeyen babalar çocuklarının bakımı ve gelişimi konusunda neyi nasıl yapacaklarını bilmeyebiliyorlar. Bu videomuzda babaların yakın çevresindeki kişiler olarak babaları nasıl destekleyebileceğimiz ve uygun becerileri kazanmalarını nasıl sağlayacağımız üzerinde duracağız. Çoğunlukla baba olana kadar babalar çocuk bakımı ve gelişimi konusunda çevreleri tarafından pek desteklenmezler. Baba nihayet bir gün çocuğu olduğunda tam olarak ne yapacağını ve nereden başlayacağını bilmez. Çocuğun dünyaya geldiği ilk günlerde babanın çocuğun bakımına katılması konusunda birkaç girişimi oluyor ve bunlar çevre tarafından yadırganıyor ya da desteklenmiyorsa zaten bu konularda kendini anne kadar sorumlu görmeyen baba geri çekilecektir. Tam da bu nedenle çocuk dünyaya geldiği andan, hatta hamileliğin ilk gününden itibaren babanın çocuğun bakım ve gelişimi sürecine dahil olması için babanın çevresi tarafından desteklenmesi son derece önemlidir. Peki babaları çocuklarının bakımına katılmaları için nasıl teşvik edebiliriz? Nasıl destekleyebiliriz? Öncelikle yakın aile çevresinin yaklaşımı ve desteği babanın tutumu üzerinde etkili olacaktır. Çocuğun doğması ile birlikte eve gelen anneanne, babaanne, dede ya da sürece dahil olan diğer yakınları olarak çocuğu tutmak, uyutmak, altını değiştirmek, ona ninniler söylemek, yıkamak, sakinleştirmek gibi süreçlere babayı dahil etmemiz son derece önemlidir. Yadırgamadan, sen yapamazsın demeden, kötü hissettirmeden, uygun bir iletişim tarzı ile bu gibi babalık davranışlarının onun da rolü olduğunu hatırlatarak babayı sürece dahil edin. Babanın bu konularda girişimleri olursa da onu durdurmayın, cesaretini kırmayın. Aksine teşvik edin, cesaretlendirin ve gerekirse yardımcı olun. Çoğunlukla kadınlar çocuğa bakmak konusunda çocukluktan bu yana yönlendirildikleri ve hatta eğitildikleri için eşlerine kıyasla çocuğun bakımına dair birçok şeyi daha iyi yapabilmektedirler. Bu yüzden de baba bir girişimde bulunup biraz zorlanırsa babanın çevresindeki anne, anneanne, babaanne gibi birçok kişi zaman zaman imdada yetişip babanın yerine o işi yapmaktadır. Anne olarak teyze, hala ya da komşu kadın olarak böyle durumlarda babayı kurtarıp işi hepten onun elinden almak yerine ona daha iyi nasıl yapacağını gösterebilir, denemeler yapmasına fırsat verebilirsiniz.
Baba yapmadıkça, başkaları onun yerine yaptıkça hem kendinin çocuğun bakım ve gelişiminden sorumlu olduğunu kabullenmeyecek, hem de çocuk bakımı konusunda becerisi de gelişmeyecektir. Daha da önemlisi, bir süre sonra çocuk da bunların babadan beklenmeyeceğini doğal olarak öğrenecek ve acıktığında, canı yandığında, kıyafetleri kirlendiğinde, bir şeyi merak ettiğinde gerekli desteği babadan değil anneden talep edecektir. Babaların ebeveynlik sorumluluğu ve becerileri konularında eğitim programlarına katılmaları, babaların çocukların bakım, gelişim ve eğitim süreciyle yakından ilgilenmeleri konusunda önemli bir katkı sağlayacaktır. Bu nedenle eğer bir iş yeriyseniz çalışanlarınız arasında babalara eğitim programları sağlayabilirsiniz. Eğer bir kamu kurumu iseniz hizmet alanınıza bağlı olarak babalara yönelik eğitim programları, farkındalık çalışmaları gibi hizmetleri sağlayabilirsiniz. Bunların yanı sıra iş arkadaşları olarak eşinin hamile olduğunu ya da yeni baba olduğunu söyleyen bir iş arkadaşımıza ne söylediğimizi, ne gibi espriler yaptığımızı, ne gibi tavsiyelerde bulunduğumuzu durup düşünmekte de fayda var. Bu gibi durumlarda haydi sofraya bir tabak daha geliyor, daha çok çalışman gerekiyor gibi çoğunlukla babanın eve ekmek getirmesi, ekonomik olarak yükün daha artacağı gibi konularda espriler ve değerlendirmelerde mi bulunuyoruz? Babanın çevresindeki insanlar olarak bilmeliyiz ki bu gibi ifadeler babayı sadece eve ekmek getirme konusunda sorumlu olduğunu yönlendiriyor. Oysa babanın çocuğu ile yakın bir ilişki kurması, çocuğun bakım sorumluluğunu anneyle paylaşmasını da bu gibi konuşmalarımızda vurgulamak babaları olumlu yönde etkileyecektir. Babanın yakın çevresinde olanların bu gibi durumlardaki tutumları baba üzerinde dolaylı ya da doğrudan etkili olabilmektedir. Diğer yandan iş yerinde babanın çocuğu ile ilgili sorumluluklarını yerine getirmek konusunda taleplerinin nasıl karşılandığı da son derece önemlidir. Örneğin çocuğu okulda hastalandığı için çocuğunu okuldan alıp eve bırakmak için izin talep eden bir babayı desteklemek gerekir. Böyle bir talepte bulunan babaya annesi yok mu? Gidip annesi alsın demek bu sorumluluğun babanın sorumluluğu olmadığına dair düşünceyi pekiştirecektir. Oysa babaların bu temel sorumluluklarını yerine getirebilmeleri için bu gibi taleplerini olumlu karşılamak, hatta ilgili durumlarda onları teşvik etmek son derece önemlidir. Çocuğun eğitim sürecinde görev alan öğretmenler, idareciler, Rehber ve eğitimciler olarak çocuk velisi olarak sadece anneyi değil babayı da muhatap almamız gerekir. Çocuğun dersleri, ödevleri, okuldaki hal ve gidişi veyahut okulla ilgili başka bir konuda çocuğun velisiyle işbirliği yapmak gerektiğinde sadece anneleri değil babaları da bu süreçlere katmak, onların da işbirliğini talep etmek, babaların sorumluluklarını fark etmelerine, bu konuda çeşitli girişimlerde bulunmalarına yol açacaktır. Okul veya herhangi bir alanda çocuğun devam ettiği eğitim kurumu olarak çocuğun ihtiyaç duyduğu malzeme veya öz bakım ile ilgili bir talepte bulunmanız gerekiyorsa bunu sadece anneden değil, babadan da talep edebilir, onunla da işbirliği kurabilirsiniz. Çocukların sağlık kontrollerinin ve aşılarının takibi, sağlık hizmetlerinin yönlendirilmesi konularında çalışan, hizmet üreten tüm uzmanlar ve kurumlar olarak bu konularda her türlü yönlendirmeyi ve bilgilendirmeyi sadece annelere değil, hem annelere hem de babalara yapmak, babaların da bu konuda beceri ve tutum geliştirmelerini destekleyecektir. Babaların kendilerini sorumlu hissetmeleri ve çocuğun gelişiminde önemli olduklarını fark etmeleri her şeyden önemlidir. Birçok tutum buna bağlı olarak gelişecektir. Babaların çocuklarının bakımına katılmaları ve çocukları ile yakın bir ilişki içinde olmalarının sağlanması için çevreleri tarafından desteklenmeleri üzerine konuştuk. Önümüzdeki bölümlerde babalık üzerine konuşmaya devam edeceğiz. Bu konulara yönelik diğer videolarımıza göz atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.